Tayyip abini sıkıştırdık dedik para ver. <laughs> Tayyip abimiz de dedi niye böyle sıkıştırıyorsun? Ben dedim başka bir abimiz yok. <laughs> Tayyip Bey bizim borcumuzu sildi. 50 milyon dolar borç. Ama hatırlıyorum 10 sene evvel bu para Türkiye'de yoktur. 10 sene evvel Türkiye kendisi
Erdoğan'a Tayyip abi diye hitap eden Kırgızistan Başbakanı Atambayev'in Ankara ziyaretinde önemli kararlar alındı. Vizeler kaldırıldı, yardım sözü verildi ama en çok akılda kalacak olan konuk başbakanın Türkçe sözleri oldu.
Tayyip abimiz de dedi niye böyle sıkıştırıyorsun? Ben dedim başka bir abimiz yok.
<laughs> Atambayev Erdoğan'dan mali destek istedi, hatta ısrar etti. Kırgız Başbakan Türkiye İş Adamları ve Sanayicileri Konfederasyonu'nun düzenlediği Türkiye-Kırgızistan İş Forumu'nda konuşurken bugünün Türkiye'sini anlattı.
Tayyip Bey bizim borcumuzu sildi. 50 milyon dolar borç. Ama hatırlıyorum 10 sene evvel bu para Türkiye'de yoktur. 10 sene evvel Türkiye kendisi para izlemektedir.
Atambayev Stratejik Düşünce Enstitüsü'nde de hem ikili ilişkileri hem de Türkiye'nin bölgedeki rolünü anlattı. Kırgız
Eğer Tayyip Bey bir iş başlasa bitirir o işte. <laughs> Bitirir. Öyle adam. <laughs> Bırakmaz yarım yolda. Bitirir.